Merhabalar kıymetli Neverfap Akademi takipçileri. Yeni sezonumuzun ikinci, Eylül ayının son YouTube içeriğinde çok önemli bir konu olan Neverfap ve gelişim zihniyeti, orijinal adıyla Growth Mindset'i sizlere anlatacağım. Nedir bu gelişim zihniyeti? Nedir bu Growth Mindset? Stanford Üniversitesi'nden Carol Dweck, başarısız ortaokul öğrencileriyle ilgili yaptığı bir çalışmada fark etti ki bir takım öğrenciler başarısızlıktan ölüm gibi korkarken bazı öğrencilerse başarısızlıklarını gelecek başarılar için bir tecrübe kaynağı olarak görmekte. Şaşırtıcı derecede farklı iki bakış açısı değil mi? E Carol Dweck de şaşırmış olacak ki bu konu üzerine yoğunlaştı ve çalışmalarını toparlayarak Mindset, The New Psychology of Success kitabını yazdı. Bu bakış açılarından biri growth, yani gelişim. Diğerine de fixed, yani sabit gelişim adını verdi. Growth Mindset, Türkçesini kullanacak olursak gelişim zihniyetinin üç özelliği şöyle. Yeteneklerinin ve becerilerinin geliştirilebileceğine inanır, düzenli olarak yeni şeyler öğrenmek, bilgi alanını geliştirmek ister. Hatalarından ders çıkartarak hatalarını geleceğini aydınlatan bir ışık olarak görür. Sabit, statükocu zihniyete sahip kişilerse tam tersi. Biz böyle geldik, böyle gideriz anlayışıyla hareket ederler. Sahip oldukları bu başarıyı da ya genetik yatkınlığa ya da yeteneğe bağlarlar. Bu kişiler hata yapmaktan ölümüne korkarlar. Bu nedenle onları basit işleri yıllar boyu yaparken bulabilirsiniz. Konfor alanlarına hapsolmuşlardır. Birçoğumuz bulunduğumuz kültürde sabit zihniyetle yetiştiriliyoruz. Ancak bu değişebilir. Size anlatacaklarımı not alarak, dikkatle dinleyerek bir değişimi başlatabilirsiniz. Süreciniz için büyük bir adımı atabilirsiniz. Peki, ey Ayhan Gorga, iyi hoş da bunun sürecimize ne ilgisi var diyebilirsiniz. Bizler bu iki farklı mentaliteyi Neverfap süreçlerinde de görebiliyoruz. Sabit zihin yapısına sahip olanlar hiçbir şeyin değişmediği, birbirini tekrarlayan süreçlerle relapse döngüleri yaşarken gelişim zihniyetine sahip üyelerimiz relapse'lerini analiz ederek dersler çıkartıyor ve yüzde bir de olsa her seferinde daha iyi bir süreçte ilerliyor. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Bir taraf sürekli çevreye, geçmişe, kadere suç atarken diğer taraf ben nerede hata yapıyorum, nasıl çözebilirim zihniyetiyle ilerliyor. Diğer bir nokta ise süreçte ilerleyebileceğine dair olan inanç. Birçok kişi süreçte göstermesi gerektiği ufak gayretlere gereken önemi vermediğinden sürekli olarak süreçlerinde başarısız oluyorlar. Ne gerek var relapse analizleri yapmaya? Ne gerek var kamplara katılmaya? Ne gerek var içerikleri tüketmeye? Ne gerek var krizle mücadele etmeye? Düşüncesi zihinlerinde dolaşıp duruyor.
Bu tıpkı bir maratoncunun bir adımın ne önemi var ki demesi gibi bir şey. Neverfap sürecinin içindeki mücadele kadar başarılı olduktan sonraki gelişim zihniyetinden de bahsedebiliriz. Gelişim zihniyetine sahip kişiler bir şeyleri başarmayı meydan okuma olarak görürler. Tıpkı bizim meydan okumalarımız gibi. Günde beş sayfa kitap okumanın bilgi anlamında çok önemi vardır elbette. Fakat biz orada bilginin de ötesinde kendimize diyoruz ki ben kendimi kontrol edebiliyorum kardeşim. Ben bir hedef koydum mu ona ulaşabiliyorum. Ben bir şeyleri başarabiliyorum, başarabiliyorum. Peki Neverfap sürecinde başarılı olduğumuzda kontrol etmeyi öğrendiğimiz ne var? Bir düşünün. Cinsellik güdülerimiz değil mi? Bizler Neverfap süreçlerinde pornografi bağımlılığından kurtularak defalarca kez bize atak yapan dürtülerimizi kontrol etmeyi öğreniriz. Süreçlerinde başarılı olmuş birçok Neverfap üyesinden şunu duyabilirsiniz. Ben cinsel güdülerimi kontrol etmiş insanım. Bunu mu kontrol edemeyeceğim? Gerçekten de bu kişiler hedefledikleri şeyleri kontrol ederler. Önce dersleri toparlanır, sonra arkadaşlık ilişkileri, ardından aileyle olan ilişkiler derken böyle böyle hayatlarını geri kazanırlar. Sizin de hayatınızın düzene kavuşması, teker teker bütün parçalarının yerine oturması için Neverfap çok büyük bir fırsat. Nasıl ki masallarda kahramanın prensesle evlenebilmesi için bir imtihandan, örneğin bir canavarı alt etmesi gerekli. Bizim de hayatımıza düzen getirebilmemiz için pornografi bağımlılığıyla mücadele etmemiz ve bu mücadeleyi kazanmamız gerekli. Bunun için gelişim zihniyetine sahip insanların yaptığı gibi neler yapabileceğinize odaklanın ve harekete geçin. Neverfap süreci için neler yapabilirsiniz? Elinizde hangi olanaklar var? Bir Neverfap takipçisi olarak sayısız ücretsiz YouTube içeriğine, dijital kitaplara, WhatsApp gruplarında yardım alabileceğiniz mentörlere, çevrim içi kamplara, Umut Bural'dan birebir Neverfap danışmanlığı gibi imkanlara sahipsiniz. Sürecinizde relapse olduğunuza kendinize sorun. Ben sahip olduğum imkanlarımın ne kadarını kullanıyorum? Şu anda Neverfap Akademi tarafında her şey oldukça güzel gidiyor. Ancak bu her şeyin her zaman bu kadar güzel gideceği anlamına gelmiyor. Biz size bunca hizmeti sunabiliyorken bunlardan faydalanın. Ne kadar erken o kadar iyi. Özellikle Neverfap'e ilk adım kampı, sürece yeni başlayanlar bir tarafa, Neverfap'i yıllardır bilenlere bile çok şey öğretiyor. Alelade bir öğrenme yerine daha sistematik ve disiplinli bir öğrenme imkanı sağlıyor. Bu kamplara açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kamplarla birlikte yeni içeriklerimizi takip etmeyi de unutmayın. Kanalımızda pornografi bağımlılığıyla mücadele ettiğimizden midir nedir bilinmez, YouTube tarafından sürekli olarak ihtar ve uyarı almaktayız. Bu nedenle otuz bin abonemiz olsa da yeni içeriklerimiz bütün abonelerimize ulaşmıyor. Yeni içeriklerden habersiz kalmamak için aşağıdan bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu sonlandırmadan sizlerden bir isteğim olacak. Neverfap'te daha iyi bir süreç için atabileceğiniz en ufak adımlar neler, bunları yoruma bırakın. Epey faydalı fikirler, yönlendirmeler ve bilgiler çıkacağına inanıyorum. Süreciniz daim olsun.